Arkadaşlar selamünaleyküm. İki tane atımız var. Biri Mermi, biri Doru Bey. Mermi'de herhangi bir şey yok ama Doru Bey'in bak saçları, özellikle şu uzun kısmı örülü. Bir tutar mısın videoyu? Bakın şöyle açmaya çalışacağım şimdi. Bildiğiniz örülmüş yani. Yani açması da zor. Saçını da koparıp zarar vermek istemiyorum. Dur oğlum. Yani mükemmel bir işçilik yapılmış. Besmelesiz bağlanıldığı için üç harfliler tarafından yapılmış olan bir örgü. Ya söylenilen cinler sevdikleri, beğendikleri atlara gece binermişler ve saçlarını örürmüş, örermişler. Yani atların olduğu yerde kamera da var ama herhangi bir şey gözükmüyor. Bu arada bizim atlarımız yatmıyor. Yani ayaktalar, bağlılar. Yatma ihtimalleri yok. Hani yattı da döndü, saçlarını dolaştırdı, öyle bir şey yok yani. Arkadaşlar bildiğiniz bakın ör-, örülmüş. Görüyor musun? Yani bu şekilde çekince de zarar veriyor saçlarına. Örgüyü açarak. Ama hani normal örgü değil, değişik bir örgü. Evet, şu anda açtık gibi. Şimdi ince bir yumuşak tarakla tarayacağız. Düzelteceğiz. İki atımız var ama sadece bu atın saçları örülüyor. Yani besmeleyle de bağlıyoruz ama yine de örülüyor.
Tamam, kapat.